Yoxdur və hətta gedib baxa bilərsiniz. E, bilirsiniz takma adı da Nihat oyunda Y T'dir. Baxın, takma adısı Nihat oyunda Y T və adı Niko və kostüm bildiyin onda. Oha! Abi! Abi! Abi yazacağım Nihat. Abi. Oha, yazıyorlar. Abi senin abi senin fanınım. Fanınım. Oha! Abi senin fanınım yazdım. Neyse, beşinci gün bir verirəm ben ödülümü alım. Ee, çok da delirmeden. Niko mu? Oha! Şansa bak. Şansa bak. Şan, şa, şansa bak. Şansa bak. Uy! Niko abi neredesin sen? Niko abi. <gasps> Niko abi seni çok seviyorum. Niko abi. Niko abi. Abi seni çok seviyorum. Abi neredesin? Niko abi. Oha, inanılmaz Niko abi. İlk defa bir YouTuber'ı oyunda görüyorum. Oha. Niko abim gitmiş zaten çoktan. Ee, Niko abiye bakınsanıza. Niko abimi seviyorum ben. Ben Niko abimi seviyorum. Siz de benim gibi Niko abimi seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü ben Niko abimi seviyorum. Arkadaşlar Niko'yu gördüm. Oha. YouTuber Niko. Bildiğin YouTuber Niko. Yemin ederim bildiğin Niko. Yemin ederim. Hatta benim gördüğüme kanıtı bakın, başkasının gözü görürsünüz benim adım. Uhu, çok sevindim. Şu an sevinçler içindeyim. Şu an sevinçler içinde Niko abiyi gördüm. Niko. Niko abi seni çok seviyorum var ya. Uy yeah. Niko abi. Hemen buraya abi yazayım. İnşallah bana pet gönderir abi. Ya Niko abimi görmüyorum ama. Gitti. Abi saniye, bir saniye, bir saniye. Niko abim. Ben görmüyorum ben ama. Abi ben Niko abimi göremiyorum. Niko abim nerede benim? Niko abi. Abi Niko abi. Niko. Alo. Dırıdıt. Niko. Alo. Niko abi lütfen. Oha abi. Seni gördüm şanslıyım. Hatta bak Nihat oyunda yeter istiyorsanız gidin kontrol edin. Niko. Niko'yu. Şansa bu. Niko'yu gördüm.
İlk dəfədir bir YouTuber oyunda gördüm. Arkadaşlığımda da yoktu. Kur'an and olsun ki arkadaşlığımda da yoktu. Niko abi. Bildiğin Niko abi. Seni hmm, çok seviyorum. Abi video mu? Abi video mu? Eğer videosa deliririm çünkü. Çünkü. Çünkü videosuna çıkmak gibi güzel bir şey yoktu. Videosuna çıkmak gibi güzel bir şey yoktu. Trade atsam kabul eder mi? Kabul eder mi? Niko, o Niko, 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 Teknofest, Niko, Niko, Teknofest. Oyundan mı çıktı? Lütfen. Ha, çıkmış. Galiba trade bir şey. O bitti, bitti stres. On minut yapıp gideceğim. Ho, dırı dırı sevinçler içindeyim içinde. Ho, sevinçler içinde. Yim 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 yim. Abi çok seviyorum ya. Abi seven var mı ya? Yok abi seven var mı? Varsa beni buradan takip etsin. Seven yoksa da takip etmesin. Takip etmeyen sevmiyor demektir. Uy, Niko abi çok seviyorum seni. Eğer videoya çıktımsa var ya deliririm abi. Çünkü yani videosuna çıkmak gibi bir şey. Ama videosuna niye gözükmüyorum onu anlamadım. Acaba canlı mı açtı? İyi ki bu oyuna girdim ben. Girmesem Niko abi görmeyecektim. Niko abi seni çok seviyorum. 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 Niko abi. Niko abi. Ben Azer Azeri Tül Azərbaycan yazmağı da qoymurlar. Hər yerdə Azərbaycan yazmaq olmur. Y.
Abi ya, Niko abi, Niko Niko ne olur varsın var saniye bitsin. Bana mı öyle geliyor yoksa Niko? Yok. O çıkmamış. Abi Niko abi niye orada durdun? Niko abi benim merakımı gider ya lütfen. Ben niye orada durdun? Merakımı gidersen o konu. Sen geri mi geldin? Hayır. Niko abi sen niye orada durdun? Ben e, bu hakkında bilgilendirirsen çok sevinirim. Of ya, keşke Spetera Speti çıksa. Epic mi? Of ya. Epic kaç veriyor ki? iki bin beş yüz mü? Nasıl oyuncu? Şimdi. Niko abi ya. Niko abi. Niye orada takılıp kaldın? Sorularımıza da cevap vermiyorsun. Niko abi. Niko abi. Bu arada on dakika olacak, haberiniz olsun. Niko abi. Niko abi. Niko abi. Niko abi. Niko abi. Ah! Da tersten gel. Onu görmek isterdim. He. Ne olar? Görmek istiyorum bunu burada. Burada doğru. Burada da olmasın. Gene tersten gitti. Durmuyor bu. Niko abim durmuyor. Niko abim durmuyor. Niko abim durmuyor. Bu arada ben niye Niko abi zıplamadığını görmüyorum? Niko abi kendi görünmezlik mi yaptı yoksa bana mı öyle geliyor? Niko abi lütfen kendini gösterme. Niko abi, Niko abi, kral abi, kral. Niko ayı, Niko abi, Niko abi, Niko. Niko abi, Niko. Ama ben mi görmüyorum ya? Bir de sanki ben görmüyorum ya. Onu yapsam ne olacak? Ama Niko abi ya. Ne güzel seni bulmuşum. Benle gelip oynamıyorsun. Niko abi. Abi seni bulmak o zor. Abi seni zaten zor zor buldum oyunu. Ben bu oyunu sen olduğunu bilmiyordum. Bu oyunu girdim birden bir baktım Niko abi oyunda. Yani bunu Niko abi bunu dostum Vasfı göstersen. Yani Vasif çıldırır.
Yani bu video varsa göstereceğim. on dakika bir bu videoyu izlerse çıldırır ki. Neyse ben de biraz para kasayım. <laughs> Bana. Niko abi yaptığın ayıp, niye kendini gizletmişsin ya? Nasıl gizletiyorsun ki? Ya Revit'e kaç istiyorsun? on beş milyon. Petlerime bakayım. Soğupa gel. Her şeye bağlı böyle ya. Pas. Niko abi ya. Niko abi görmek istiyorum seni. Niko abi. Abi neredesin Niko abi? Niko bari böyle göreyim. Bari böyle uçtuğunu göreyim. C abim Niko sen böyle uçtuğunu görmek. Hmm, maşallah abi şimşek gibisin ya. Ya abi seni bir görmek istiyorum ya. Uf. Dur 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 dur. Oha. Bir dakika olmuş pardon. Spektrof mu acaba kaç hız veriyordur? Şu an uçak. E E E Ben sildim mi o peki? Bakayım. Ben böyle mi sildim peki? Ee, yanlış olması lazım efendim. Bir egoyu best. Petim. Ama peti hep göndereceğiniz diye kandırıyorsunuz beni. Oha. Böyle Niko abi oradan girebilir miyim ya? Niko abi, Niko abi seni görmem lazım. Niko abi, Niko abi, Niko abi, Niko abi, Niko abi. Abi ne çabuk gidiyorsun abi ya. Abi ne çabuk gidiyorsun ya. Senin videova çıkayım diyor. İnsanlar bile izin vermiyor. E bari şu gö şey gözükmedi. Senin videova çıkmıyor. Abi video burada biter. Bay bay.